Merhaba gençler. Ee, bu videomda yazım kurallarından sayıların yazılışı konusunu e, işlemek istiyorum. E, sınavlarda sayıların yazılışı çok sık çıkar. Basit gibi gözükür ama biraz dikkat ister. Hani gözümüzden kaçmamalı. Evet, sayılar yazılırken genellikle yazıyla ve ayrı şekilde yazılıyor. Örneğin binamızın yirmi beş dersliği var. Bakın yazıyla ve boşluk görüyoruz, ayrı yazılır. Diğer bir maddemiz e, saat, ölçü, para tutarı rakamla yazılıyor. Örneğimizde gördüğünüz gibi saat e, hem ayrı noktası var ve rakamla yazılmış. Bu parayla ilgili e, sayıların yazılışında şuraya dikkat ediyoruz arkadaşlar notumuzda. Çek, senet ve benzeri ticari, işte bankacılıkla ilgili rakam söz konusu olduğunda sayıların hepsi bitişik. Evet, ticari, banka, çek, senet vesaire de hepsi bitişik, hiç arada e, hiçbir boşluk olmadan yazılıyor. E, dörtten sonraki rakamlarda biliyorsunuz üçer basamaklı ayrılır. E, diğer <clears throat> önemli bir konu, buraya dikkat edelim. E, adları sayılardan oluşan oyun adları. E, altmış altı, işte yüz bir, beş taş, dokuz taş gibi oyun ismi ise, oyun ismi sayılardan oluşmuşsa bitişik yazılıyor. Gördüğünüz gibi bu çok önemli. Bazen soru çözerken e, insanın gözünden kaçabilir. Dikkat edelim. Oyun ismi ise bitişik yazıyoruz. E, çek, senet, ticari belge ise hepsi bitişik yazılıyor. Hiç boşluk bırakılmadan. Peki devam edelim. Diğer bir dikkat etmemiz gereken e, konu sıra sayıları yazarken e, yazıyla da yazılabilir, rakamla da, ama şu nokta birçok arkadaşımızı şaşırtıyor. Eğer nokta varsa birinci. Yok, nokta değil de yazıyla yazmak istiyorsak bakın burada nokta olmaması lazım. Bir kesme işareti ince. Evet, en çok şaşırılan, karıştırılan nokta burada. Tekrar ediyorum, yazıyla böyle yazılabilir. Rakamla yazıyorsak bir nokta, yani birinci, ıncı inciyi okutuyor nokta. Eğer nokta kullanmak istemiyorsak bir yazıyoruz, kesme işareti inciyi böyle yazıyoruz. Ama burada nokta olmayacak. Nokta olursa yanlış cevap vermiş olursunuz. E, diğeri üleştirme sayıları yazıyla, yani bu şekilde rakam er olmuyor, dörder bu şekil yazmak doğru olanı. Bir de e, Roman rakamlarının kullanıldığı yerler, işte e, tarihsel olay, mesela Birinci Dünya Savaşı, işte yüzyıl yazarken e, padişah isimleri, işte bir maddeler, işte birinci, ikinci madde dediğimizde Roman rakamı, işte kitaplarda cilt isim, e, ciltin kaçıncı cilt olduğu, onuncu cilt, E, tarihlerde de aylarda kullanılabiliyor arkadaşlar. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.